Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Oynayacağız. Bugün ben de varım. Annem gelirse ekip olup oynayacağız. Annem şu anda anneannemde.
Konuş.
Sonra işte bağlanırız oyunda.
Kaç like bekliyoruz?
Tam.
Bir dakika.
Emir kız şunu. Lan Emir.
Arkadaşlar, kardeşim ses açmış.
O yüzden çok onu dinleyeceğiz.
Bugün Dynamike oynayacağız.
Aynen.
Ya da Surge mi oynasak? Hangisini oynasak?
Hükümdar Rico kostümü nasıl aldın sen?
Mega kutu 10 tane açtım.
Benden de mega kutudan çıktı. Hem Hükümdar Rico hem de Rico çıktı.
Ben de mega kutudan Surge çıktı. Bir de şu Jackie kostümü çıktı.
Ben de beyaz Crow kostümü de çıktı. Hadi oyuna geçelim. Neyle oynayacağız?
I'm I Crow ismine Crow'la oynayacağız.
Hangi girelim? Boya savaşı.
Boya savaşı ben sevmiyorum. Navakat açtık. Bugün Crow'a en yüksek karakterimiz yapmak istiyoruz.
22 kupa. Oo. Benim Edgar'ım şu anda 22 kupa. Benim Edgar'ım. Aynı senin kuru.
Birazdan annesi gelirse ikimiz oynayacağız.
Aynen. Bakalım, ben şu anda izliyorum yani. Yani beni bir kişiye benzetmeyin. Zaten benim ismim hiçbirine benzemiyor. Kaç kaç kaç.
Öldük. Arkadaşlar, yakında PUBG videolarımız da gelecek. Eğer bu videoya 15.000 like gelirse.
Aynen.
50 like gelirse ya da çok fazla 15.000.
İkimiz daha fazla video çekmeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar öldüm mü?
Ölme, ölme, sakın ölme. Kalkanı aç. Ama kalkan bir işe yaramıyor.
Bu arada ben neden kabul etmedim biliyor musun? Anneanneme gideceğimiz için. Böyle çok kupa kasmam gerekiyor benim Clancy'yi almam için.
Dynamike oynayacağız arkadaşlar.
Hangi yerini? Knockout kötü.
Bakalım. Bugün 14 ya da 18 olacağız.
18 mi? Tamam, oluruz. Tabii annem gelince ikimiz de oynayacağız. Görevleri yaparız.
Emir!
Emir ya şunu kıs be.
Bak video çekiyor, sesini kıs.
Video çekiyoruz. Dynamike.
Sen sesini kısarsan çekebiliyorsun.
Şu anda hepsi ortada. Galiba yine öleceğiz. Ben çok emin değilim kazanacağımızdan. Birisi ben de almış.
Vay anasını.
Kaç öldü. Bir tek Rico kaldı. O da ölürse zor. Frank onu öldürür söyleyeyim ben. Allah demişti.
Saçma şeyler deme. Evet arkadaşlar.
Yine kaybedeceğiz mi yoksa kazanacağız mı?
Şunu yaptım.
Aha. Dondurdu kesin, kuru kazandı. Yes.
İki canla kazandık.
Bunu da kaybedersek kaybediyoruz. Ben de ulti atarsak ölürüz.
Uy, son anda kaçtık Mandy'nin ultisine.
Ultisi çünkü çok hasar veriyor değil mi?
Eman eman cosplay.
Şu anda oha.
Rico.
Edgar ölmüş. Bir şey söyleyeceğim, ben Edgar'a kostüm aldım.
Ne kostümü?
Böyle mavi bir tane Edgar kostüm var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi de efsanevi hak etmeyen kostümlere bakacağız.
Edgar'a
Şöyle efsanevi hak etmeyen kostümler. Bence
Bibi sende yok mu?
yok.
Bende de yok. Şunu kapatır mısın?
Şu Nita bence hak etmiyor. Hiç hak etmiyor. Bence destansı bir kostüm olması lazım. Gizemlilere bakalım.
Bence en iyi bir kostüm alman gerekiyor. Çok iyi bir kostüm.
Bende şu an gizemli kostümlerden yok. Destansıdan var ya galiba. Destansında bundan yok.
Şundan alabilir misin? Haydut Crow'u.
O çok. 79 elmas istiyor.
Mücevherim vardı benim. O dediğim Edgar kostümünü aldım mücevherle. Hangi kostümlerden de o? Eski kostümlerden.
Evet arkadaşlar. Şu an yeni gelen karakteri deneyeceğiz.
Sende Edgar var mı?
Yok. Ben şu an hesabı yeni açtım. 10.000 kupayım. Bu kulübü doldurun. Kulüp dolsun bugün.
Aynen.
Ama bu kulübe gelirseniz çok kupa kasmanız lazım kulübe.
Ben kaç kupa? Ben kulüplere gelirim, Türkiye'm yazarım.
Arkadaşlar, arkadaşlarım da böyledir. ID'm budur. Bununla beni davet edebilirsiniz. Bir de bu da o dediğim arkadaş.
Benim arkadaşım. Bu benim bu arada. Savaşçılar yaptım.
Evet, hesabı böyle. Çok iyi bir hesabı var. Takas etsek mi hesapları acaba?
Nasıl takas edebiliyoruz?
Seni ben şeye bağlarım, Supercell'e bağlarım. Oradan da takas ederiz.
Aa, ben kendi hesabımdan memnunum.
Olmaz mı? Memnun musun?
Evet.
35 karakter. Hemen bakalım senin hesabına. Senin hesabın da 28 karakter. 7 karakter daha fazla benim senden. Ve kostümlerin de daha iyi.
Nasıl kostümlerim daha iyi?
Benim kostümlerim daha iyi. Sende bu var mı?
Yok.
Peki sende şey var mı? Drago var mı?
Yok.
Şey, Surge var mı?
Surge eskiden vardı ama şimdi yok.
Eskiden bende de vardı hepsi. Jackie var mı bu Jackie kostümünden?
Yok. Yani çok kostümüm yok. Rezil olunca zaten yok bende. Ben Edgar'a hangi kostüm aldığımı göstereyim mi?
Göster. Bekle, oradan değil. Şöyle girelim.
Edgar'a gir. Şunu aldım.
Şu çok güzel değil ya.
Aa, param o kadar yetti.
Şu çok güzel.
Aynen ama ben alamadım. Bir tek param buna yetti. Yani Edgar
Arkadaşlar eskiden bende şey o kostüm vardı.
Ne?
Nerede o? Aç değildi. Bir dakika bulayım. Piper'ın nerede o? Şu kostümü vardı.
Eskiden bende de Piper vardı.
Şu kostüm çok iyi arkadaşlar.
Aynen. Kelebek Piper.
Bir de bundan vardı.
Lou bende var bu arada.
Bundan vardı.
Lou. Ama bende bunun hiç kostümü yok.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Son bir maç yapalım.
Şurada abone olup like atmayı unutmayınız. Ve videomuz bitmiştir.
Güle güle.